Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz can dostlarım. Kalbi güzellerim, gönlü güzellerim. Kanalıma hoş geldiniz canlar. Selamun aleyküm. Ben bugün ne yapıyorum canlarım? Şöyle güzel bir sulu patates yemeği yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle ben bahçeden söktüğüm soğan olduğu için küçük küçük 3 tane soğan doğradım arkadaşlar içine. Ben bugün sebzeli yapmayacağım. Sadece soğanlı yapacağım arkadaşlar. Hani domates, biber katmadan. Bugün patates, sulu patates yemeği. Şöyle patatesimi yıkadım, temizledim, haşladım, temizledim, doğradım. Kırmızı pul biber ve tuz. Başka bir şey katmayacağım arkadaşlar da. Sıcak suyumuz ısına dursun. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla gidirsin. İnşallah. Buyurun gelin can dostlarım. Buyurun gelin kalbi güzellerim. Hep birlikte patates yemeği, sulu patates yemeği yapalım, yiyelim inşallah. Şöyle reis çok sever. Ama güzel pişmesi lazım benim sevdiğim. Yiyeceğim patates de böyle helmeli helmeli pişmesi lazım. Böyle suyu bir tarafta, patatesi bir tarafta oldu mu çok sevmem. Bakalım daha bahçemizin patatesi inşallah güzel pişecek. Lezzeti de güzel olacak arkadaşlar. Sizler neler yaptınız canlarım? Ben işte kahvaltıyı yaptık. Valla bir taraftan ortayı topluyordum, dur dedim. Aklımda da akşamdan dedim ya, benim akşamdan aklıma bir şey koydum mu sabah yaparım. Patates yemeği vardı, dur dedim. Bir hemen patates yemeğimi koyuyorum. O pişene kadar da zaten diğer işlerimi halledebiliyorum arkadaşlar. Mutfağımı zaten toparladım, masamı. 4 bardak var, onu makineye koyacağım. Torunum Mihrimah burada. Bir kere. Durumlar bizde böyle can dostlarım. Şöyle gördüğünüz gibi soğanımı kavuruyorum. Aslında öldürüyorum arkadaşlar. Biz de öldürmediler soğanı. Açık soğandan azıcık bir tuz atacağım arkadaşlar. Şöyle hemen salçamı da hazırlamış olayım. Biz de böyle arkadaşlarım. Arkadaşlar biraz daha şimdi Çok şükür Allah her nimeti yaratmış, vermiş, çeşit çeşit yiyecek çok. Eskiden haftada bir patates yemeği pişerdi. Kuru fasulye, nohut. Ondan sonra kuru yeşil fasulye. Patlıcanı, biberi kuruttuysan yazdan türlü. Dönerdi yine bir patates pişerdi arkadaşlar. Herhalde eskiden patates yemeğini çok, soğanı tam öldürmüyorum arkadaşlar. Bunu hani böyle kıpkırmızı kızartmıyorum ben. Bu şekilde. Salçamızın bir kokusu çıksın. Böyle doğru değil mi arkadaşlar? Hemen. Yeter. Şöyle dolu dolu pul biber attım arkadaşlar. Ben şöyle sıkayım. Şöyle patates suyunu döküyorum. Patatesi yüksek ateşte helmeli olması için şöyle suyunu biraz fazla döküyorum. Suyunu çekmesin. Heh, şöyle. Hemen kaynamaya bir koyalım. Sizler nasıl yaparsınız bacılarım, can dostlarım, kalbi güzellerim, gönlü güzel dostlarım? Ben patates yemeğini böyle yapıyorum. Sebzeli dediğimde domates, biber katıyoruz arkadaşlar ona. Ondan sonra et varsa et. Bugün sade patates yemeği, sade sulu patates yemeği yaptım can dostlarım. Yanına da akşama Allah ne verdiyse belki de sade yerik turşuyla. Belki de yanına bir pilav, bulgur veyahut da pirinç. Şu an hiçbir şey kestiremiyorum ama şu anda sabahtan, akşamdan dediğim gibi aklıma koydum. Sabahtan kavurdum. Ben diğer işlerimi halledene kadar Allah'ın izniyle bu da pişer. Hadi güzelce ne piş gel. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ağız tadıyla yedirsin dostlarım. Bakalım ben öbür işlerimi toparlayayım hemence. Arkadaşlarım şöyle patates yemeğim kaynıyor. Gördüğünüz gibi. Bir 5-6 dakikadır bu şekilde hızlı ateşte kaynıyor. Ve şöyle altını biraz kısacağım. Şimdiden sonra da kısık ateşte helmeleşe kadar pişecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım, can dostlarım. Evet. Şurada güzelce pişsin bakalım bir. Kısık ateşe koyuyorum. Kısık ateşte pişecek. Böyle.
Yok. Evet arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Patatesim pişti gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Çok güzel pişti. Mihrimah burada arkadaşlar.
Anneanne.
Kapatıyorum altını.
Ne yaptın anneanne?
Sizlere fikir, bizlere afiyet olsun. Patates yemeği.
Anneanne ne yaptın?
Sulu patates yemeği yaptım kızım.
Sulu patates.
Ha?
Sulu patates ne?
İçinde patates yemeğinin içinde sulu. Bakın arkadaşlar, küçük çocuk bilmiyor. Size ben şöyle bir şey anlatayım. Ben annelerden kalma yemek yapıyorum. Hani patates yemeğini de mi yapıp çekiyorsun diyenlere. Bak nasıl denk geldi. Gerçekten annem diyor ki çocuk, anne sulu patates yemeği ne? Arkadaşlar biz bunlarla büyüdüğümüz için bunları biliyoruz. Ben bu yemekleri yapıyorum ki eskileri unutmayalım. Tarihimizi unutmayalım. Patates yemeğiyle tarih mi olur derseniz gerçekten olur can dostlarım. Günlük şimdiki yemekleri yapmak kolay. İnternete bakıyoruz, yapıyoruz. Canlarım bunları da unutmayın. Bunları da internete bakıp yapalım. Gençler, yeni yemek yapmaya heveslenen genç çocuklarımız. Bunlar çok basit, çok kolay ve eski yemek, eski lezzetlerimiz canlarımız, unutmayalım. Onun için ben de güzel bir patates yemeği yaptım. Sulu patates yemeği. Herkese afiyet olsun, herkese fikir. Toparlayamadım arkadaşlarım. Kusura bakmayın. Herkese fikir, bizlere de afiyet olsun can dostlarım. Şimdilik bay bay. Daha bakalım neler olacak, neler. Görüşürüz. Bay bay. Mihrimah.
Bay bay.
Bay bay yapar mısın anneciğim arkadaşlarımıza? Can dostlarım bay bay. Arkadaşlar şöyle kurduğum turşuyu görüyorsunuz. Atmıştım. Şöyle rengine suyuna size göstereyim dedim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi görünüşü çok güzel. Lezzetine de bakacağız arkadaşlarım. Evet şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bir açalım. Şöyle bir açalım arkadaşlar.
Anneanne yemek hazır mı?
Hazırlıyorum anneciğim. Hemen şöyle turşumuzu çıkarayım. Gördüğünüz gibi canlarım. Ağzına da bunu koymuştum. Hatırlıyorsanız eğer. Çünkü neden bunu koydum? Lahanalar ağzına kadar doluydu biliyorsunuz. Lahanalar yumuşayınca altına su çıkıp üzerine çürümesin diye bunu koymuştum. Şu an bunu çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle hep birlikte turşumuzu bir çıkartalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Çup çup. Geri geliyoruz. Çup çup.
Heh, oyuncağı buldu Vural Efendi. Ha.
Küp küp. Geri gel.
Hı. Vural. Ortaya bir şey serelim mi? Ondan oyna oğlum. No. Bak bakın arkadaşlar, bak görüyorsunuz. Bakın şimdi oyuncaklar dökülecek. No diyor.
Tamam, gülmekten öleceksiniz.
Hadi aç bakalım Vural Efendi.
Anneanne video mu çekiyorsun? Video mu çekiyorsun anneanne?
Yardımcı olsun mu ablan? Vural. Hı hı. Ablası yardımcı ol benim oğlum, kardeşine. Ha, dökelim oyuncakları. Oo.
Oha, dur dur dur. Ama ne oyuncak derken seni. Baba da.
Kırıldı mı anneannem? Şaşırıyor babaanne diyor.
Bunun sekizde var bunun.
Hı hı.
Bunun sekizde var.
Taklattırdı. Oley.
Ben taklattım.
Anam anam. Vural da taklattı. Hoppa.
Abla.
Taklattıran ölüyor.
Taklattıran ölüyor. Tamam, ben yeterim.
Oley.
Bir kere gitti.
O ölmesin, o ölmesin. O öldü mü şimdi?
O anlamaz ya, daha küçük.
Anlamazlar. Ha. Oley. Oley. Taklattı.
Çok iyi yaptı.
Bak bak.
Taklattı.
O anam benimki de
Aa, bir tane gitti.
Tamam, sen de takla.
Hiç çocuk gitmedi.
Sen de Sen de takla.
Sen hep kazandın.
Bak şimdi.
Oley.
Aa,
Oo, kaza yapıyorlar ya. Aa. Bak bak.
Tamam, taklattırmak yok artık. Taklattırmak yok.
Oraya takılıyor herhalde, bak gösteriyor da.
Haydi.
Şimdi.
Oley.
Oley. Heh.
Buradan at. Ha?
Sonra bizim de böyle yapıyoruz.
Aslında yanlış durduk. Mihrimah sen şuraya var. Dur oğlum. Var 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 var. Az daha. Az daha. Ha? Tamam şimdi bak güzel oldu.
Sen de ayaklarını uzatman gerek.
Çok gelme yaslan geriye. Yas öyle çekin.
Sen kendini de çek biraz Mihrimah.
Ha?
Heh.
Ha? Bak şimdi nasıl iyi oldu.
Ya sen de bacaklarını açman gerek.
Ben sizin gibi açamam ki hemen öyle.
Şu kadarcık falan açabiliriz. Yiyeceğiz. Şöyle gelsin de biraz ayaklarını geçsin. Neden var? Ayaklarını biraz şöyle kapat. Şöyle.
Haydi değiştir.
Ama Arba.
Aba. Sen dede diyele.
Arba.
Sen dede de.
Arba dede. Tamam. <laughs> Dede.
Vural. Aba.
Oho.
Ben de bir yandan korktum.
Vural.
<laughs>
Oley.
Kaka.
Kork.
Dede. Dede.
Hadi değiştiriyor. Ben tamam bak ben Mihrimah diyeceğim.
Bebek.
Mihrimah Vural diyecek. Vural dede diyecek. Tamam mı? Mihrimah.
Bu da.
Aha Vural dedi. Sen de dede de. Dede.
Dede. Dede. Ben korkuyorum biraz. Biraz korkuyorum.
Tam beceremiyorum.